Bir miktar potasyum hidroksit katısı bulunan bir kaba belirli bir sıcaklıkta bir miktar saf su yavaş yavaş ekleniyor. Kaptaki katı potasyum hidroksit kütlesinin bu işlem süresince değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Oluşan çözeltinin hacmi 3 litre olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Potasyum hidroksitin mol kütlesi 56. Şimdi 112 gram potasyum hidroksit var. Su eklendikçe çözündüğü için gitgide bu katının kütlesi azalıyor, azalıyor. Ve T anında kütlesi 28 olmuş, sonra kütle değişmiyor. Demek ki şu aradaki kadar çözünüyor. Yani 112 eksi 28 gram çözünüyor. 28 gramı çözünmüyor. Dipte katı olarak kalıyor. Peki 112'den 28'i çıkartırsak 2'den 8 çıktı 4, 10'dan 2 çıktı 8, 84 gram. 84 gram toplarsak 100, 112, evet 84 gram demek ki çözünmüş. 84 gram çözünmüş, doğru. Yani 28 gramı çözünmeden kalmıştır. Bu da doğru. Peki derişim 84 gram bu çözünen kısım kaç mol? 84 bölü 56'dan bulabiliriz. Peki her ikisini de 7'ye bölelim. 56'yı 7'ye bölersek 8, 8 kere 7 56. 84'ü 7'ye bölersek 8'de 7 bir kere 7, 14 kaldı. 14'ü 7'ye böldük 2, 12. 12 bölü 8. Her iki tarafı 4'e böldüm. 3 bölü 2 yani 1,5 mol çözünen madde var. Molarite eşittir N bölü V'dir. Çözünen maddenin molü 1,5. Çözeltinin hacmi 3 litre. 1,5 bölü 3 1 bölü 2'dir. O da 0,5'tir. Yani derişim 0,5 molar, bu da doğru. Üçü de doğrudur. Aşağıdaki çözeltilerde çözünen madde derişim ve çözelti hacimleri verilmiştir. Buna göre çözünmüş sodyum klorür bileşiklerinin mol sayıları hangisinde doğru olarak karşılaştırılmıştır? Peki molarite eşittir N bölü V'dir. Dolayısıyla mol sayısı molarite ile hacmin çarpımına eşittir. Peki birinci kaptaki mol sayısını bulalım. Molaritesi 0,4. Hacmi de litre cinsinden alalım. 250 mililitre 0,25 litre. 0,25 de 1 bölü 4 değil mi? 0,25 1 bölü 4'e eşittir. O zaman molaritesi 0,4, hacmi 1 bölü 4 çarparsak 0,1 mol. Peki ikincisi aynı şekilde mol sayısı, derişim 0,5, 200 mililitre 0,2 litredir. 0,2 de 1 bölü 5 değil mi? Çarpı 1 bölü 5 diyelim. Bu da 0,1 molarmış. 1 ile 2'nin derişimi aynı. Üçüncüsü derişim 0,4 çarpı 200 mililitre 0,2 litredir. 0,2 de 1 bölü 5.
0,4 bölü 5. O da 0,4 bölü 5. Her iki tarafı ya da 0,4'ü direkt 5'e böl. Ya da her iki tarafı 2 ile çarpalım. 0,8 bölü 10 olsun. 0,08. Yani üçüncüsü 1 ve 2'den daha düşük. 1 ve 2 eşit. Büyük 3 ile cevap B şıkkıdır. Çözelti yoğunluğu, çözünen maddenin kütlece yüzde derişimi, çözünen maddenin mol kütlesi, bilinen bir çözeltide çözünen maddenin molar derişimi bu formülle pratik olarak hesaplanabilir. Buna göre yoğunluğu 1.2, kütlece %12.6 olan HNO3 çözeltisinin derişimi kaç molardır? Peki direkt formülde yerine yazalım. Molarite eşittir. Burada yoğunluk D 1.2 olarak verilmiş. 1.2 çarpı kütlece yüzde derişimi 12,6 çarpı formülden gelen 10 bölü mol kütlesi de 63. Peki şu 12,6 ile 10'u çarparsak şu virgül bir sağa kayar. 10 ile çarpmış oluruz. 63'e böldüm 1, 63'e böldüm 126'yı 2. 1,2'yi de 2 ile çarptık. 2,4 molar olarak pratik bir şekilde bulabiliriz. Evde yoğurt, su ve yemek tuzu ile hazırlanan bir ayranın litresinde 7,2 gram yemek tuzu vardır. Yani evde biz bunu hazırladık. 1 litresinde, yani 1 litre nedir? 1000 mililitresinde 7,2 gram sodyum klorür varmış. Bu şekilde. Bu ayranın 100 mililitresini. Biz 1000 mililitre olan bu ayrandan 100 mililitre almışız. 1000 mililitrede 7,2 gram sodyum klorür varsa 100 mililitrede onda biri, onda biri 0,72 gram sodyum klorür vardır. Durumumuz bu. Sonra su eklenerek hacmini arttırıyor. Su ekleyerek hacmi 500 mililitreye getiriyor. Su ekledin diye çözünen maddenin kütlesi değişti mi? Sodyum klorürün değişmedi. Ama hacim 100 mililitreden 500 mililitre oldu. Son durumda hacim 500 mililitre. Hala çözünen 0,72 gram sodyum klorür var. Durumumuz bu. Bu çözeltinin derişimini arıyoruz. Molar derişimini. Molarite eşittir N bölü V değil mi? Evet. Çözünen maddenin bir molünü bulalım. N eşittir 0,72 bölü mol kütlesi 36. Buradan 0,02 mol gelir. N yerine 0,02 yazalım bölü. Hacim 500 mililitre yani 0,5 litre. Buraya da 0,5 yazalım. Burada molarite eşittir. Her iki tarafı 2 ile çarparsak 0,02 çarpı 2 0,04, 0,5 çarpı 2 1 yani 0,04 molar olur. Cevap da bu durumda E şıkkıdır. İki ayrı boş kaptan birincisinde 1 mol sodyum klorür katısı, ikincisinde 2 mol sodyum klorür katısı bulunmaktadır. Bu kaplara birincisinin hacmi 2 litre, ikincisinin hacmi 4 litre olana kadar su eklenip sodyum klorür katılarının tamamen çözündüğü çözeltiler hazırlanıyormuş. Tamam. Bu iki çözelti için niceliklerinden hangileri aynıdır diyor.
Birer litrelerinde çözülmüş sodyum klorür miktarları. Şimdi birinci kapta 2 litrelik bir çözelti hazırlandı ve 1 mol sodyum klorür var. Yani her 2 litrede 1 mol var. İkinci kap 4 litre ve 2 mol sodyum klorür var. Şimdi 2 litrede 1 mol vardı. Mesela şöyle 1 litresine bakalım o zaman. 1 litrede yani yarısında 0,5 mol var. Bunun 1 litresinde yani 4'te 1'inde 0,5 mol var. Yani birer litrelerinde ikisinin de 0,5 mol çözünmüş sodyum klorür var. Dolayısıyla bu aynı. Çözelti kütleleri diyor. Şimdi birincisinde 1 mol sodyum klorür var. İkincisinde 2 mol sodyum klorür var. Çözünen madde miktarı 2 katı. Çözeltinin hacmi de 2 katı. Yani çözelti kütleleri aynı olamaz. İkinci kabın çözeltisinin kütlesi açık bir şekilde daha fazladır. Çözünen kütleleri. Burada 1 mol sodyum klorür var. Burada 2 mol. Çözünen kütle ikinci kapta daha fazla. Dolayısıyla burada yalnız bir aynı, cevap da A şıkkıdır. Çay şekeri ve saf su kullanılarak hazırlanan iki ayrı çözeltideki çay şekerinin molar derişim ve çözelti hacmi aşağıda verilmiştir. Bu iki çözeltide çözülmüş çay şekeri kütleleri aynı olduğuna göre X ve Y değerleri hangileri olabilir? Peki molariteleri verilmiş, hacimleri verilmiş. Çay şeker kütleleri aynı diyor. Yani mol sayıları aynı. Peki molarite eşittir N bölü V değil mi? Evet. Mol sayıları aynıysa bu birinci kaptaki MV çarpımı o M1 V1 olsun. Eşit olmalı ikinci kaptaki MV çarpımı, o da M2 V2 olsun. Peki birinci kaptaki derişim ne? X. M1 yerine X yazdım. Çarpı hacim ne? 500 mililitre. 500 eşittir M2 ne? 0,5. Hacim ne? V2 Y. Peki bu eşitliğin sağlanması gerekiyor. Her iki tarafı bir 5'e bölelim. X çarpı 5'e böldüm, burası 100 oldu, eşittir. 5'e böldüm 0,1 oldu. 0,1 çarpı y. Her iki tarafı 10 ile çarpalım. X çarpı 1000 eşittir y. Yani x ile 1000'i çarpacağız, y gelecek. Yani x, şuradaki x değerini 1000 ile çarpınca eğer ki y geliyorsa olabilir. 0,4'ü 1000 ile çarptım 400. 1 olabilir. 0,5'i 1000 ile çarpsam 500 oluyor, 400 olmuyor. Bu olmaz. 1'i 1000 ile çarparsam 1000 oluyor. Bu da olabilir. Dolayısıyla 1 ve 3 olabilir. Cevap C şıkkıdır. Aşağıda hücre içi tuz derişimleri belirtilen 3 ayrı hücre tuz derişimleri belirtilen ortamlara bırakılıyor. İkinci ortam hücre için izotonik, üçüncü ortam ise hipotonik olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur?
İkinci ortamın izotonik olduğunu söylüyor. İzotonik demek hücre ile hücrenin dışındaki ortamın derişiminin aynı olması, eşit olması demektir. Dolayısıyla x burada 0,2 olarak düşünebiliriz. X eşittir 0,2 molar. Peki üçüncü ortam ise hipotonik diyor. Hipotonik ise ortamın derişiminin hücrenin derişiminden daha düşük olduğu durumdur. Dolayısıyla y'nin değeri 0,2'den büyüktür. Veya şöyle de düşünebiliriz. Hücrenin derişimi ortamdan daha büyükse hipotonik olarak düşünebiliriz. Peki birinci ortama da bakalım. Çünkü birinci ortam için hipertonik diyor. Birinci ortamda ortam hücrenin derişiminden daha düşük. O zaman birinci ortamda yine hipotoniktir. Aynı üçüncü ortam gibi birinci ortamda da ortamın derişimi hücreden düşük. Ortamın derişimi hücreden küçük. Peki birinci ortam hücre için hipertoniktir diyor ancak bu yanlış. Hipotonik olacaktı. Hücre derişimleri arasında böyle bir ilişki vardır diyor. Şimdi x'in değeri 0,1'den daha büyük. Hatta 0,2. Y'nin değeri de 0,2'den büyüktü. O zaman y büyük x yani 0,2 o da büyük 0,1 ilişkisi doğrudur. Üçüncü ortamda hücre zamanla su alarak şişer. Üçüncü ortamda yani hipotonik ortamda y değeri 0,2'den büyük. Atıyorum 1 molar olsun. Derişimi büyük olan ortam, derişimi büyük olan taraf, derişimi küçük olan tarafa bir çekim kuvveti uygular. Dolayısıyla bu az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru su geçişi olacak. Dolayısıyla su geçişi olduğu için zamanla hücre su alarak şişecek. Üçüncü ortamdaki hücre zamanla su alarak şişer ifadesi o zaman doğrudur. 2 ve 3 doğru cevap D şıkkıdır. 0,5 molar sodyum hidroksit sulu çözeltisinin 200 mililitresinde kaç gram sodyum hidroksit katısı çözünmüştür? Molarite eşittir N bölü V'dir ve molar derişimi 0,5 molar olarak verilmiş, eşittir N bölü hacmi de 200 mililitre yani 0,2 litre olarak verilmiş. O zaman mol sayısı 0,5 ile 0,2'yi çarparsak 0,5 çarpı 0,2, 2 kere 5 10, 2 virgül geri geldim 0,1 mol çözünen madde var. Ve çözünen maddenin 1 molü 40 gram, 1 molü 40 gramsa 0,1 molü o zaman 4 gramdır. Cevap da B şıkkıdır. X, Y, Z bileşiklerinin oluşturduğu 3 ayrı sulu çözeltinin molar derişimi ve hacmi aşağıda verilmiştir. Çözeltilerde çözünen X, Y ve Z bileşiklerinin kütleleri arasında mx büyük my eşit mz ilişkisi olduğuna göre X, Y ve Z bileşiklerinin mol kütleleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Peki derişim ve hacimleri veriliyor. Buradan biz molarite eşittir N bölü V formülünden mol sayılarını bulabiliriz. Bulalım. Mol sayısı N eşittir molarite ile hacmin çarpımına eşit. Peki molaritesi 1, hacmi 2, 1 çarpı 2'den o zaman mol sayısı direkt 2. 2 mol. İkincisinde de aynı şekilde derişimi 2, hacmi 1. Yani 2 çarpı 1'den burada da 2 mol. Burada ise mol sayısı 2 çarpı 2'den 4 mol.
Peki molleri arasında Z'nin molü en büyük 4 molle, X ve Y'nin molleri ise birbirine eşit. Peki molleri arasında böyle bir ilişki var ve mol sayısı N eşittir M bölü MA'dır. Peki kütleler arasında da böyle bir ilişki olduğunu söylüyor. Mesela Y ve Z'nin kütleleri eşit, X'in kütlesi daha büyük. Peki Y ve Z'nin kütleleri eşit ya. Örneğin bir değer verelim. Örneğin bunun kütlesi 20 gram olsun. Bu da 20 gram olsun. X'in kütlesi daha fazla, örneğin 40 gram olsun. O zaman bu verdiğim değerler, bu orantılı olarak verdiğim değerler üzerinden X'in molüne ne deriz o zaman? Kütlesi 40 gram. Yani mol kütlesine ne deriz? N eşittir M bölü MA'dır. Biz MA'yı arıyoruz, yani mol kütlesini arıyoruz. MA değeri nedir? Kütlenin mole bölünmüş halidir o zaman. M ve MA yer değiştirince kütlenin mole bölünmüş hali. O zaman MA yani X'in MA'sı, şöyle büyük X yazalım. X'in MA'sı. X'in kütlesine ne dedik? 40 bölü mol sayısı neydi X'in? 2. 40 bölü 2'den 20. Mol kütlesi 20. Peki Y'nin mol kütlesini bulalım. Y, MA. Y'nin kütlesi 20 idi. Y'nin molü ise 2. 20 bölü 2'den 10 gelecek. Peki Z'nin mol kütlesi? Z'nin kütlesine 20 dedik. Mol sayısı 4. 20 bölü 4'ten 5. Yani burada hangi değerleri verirsek verelim. X'in mol kütlesi en büyük. Sonra Y, sonra Z gelecek. X büyük, Y büyük, Z. Cevap D şıkkıdır. 60 gram sodyum karbonat katısının saf su ile karıştırılmasıyla hazırlanan 400 mililitrelik sulu çözelti ve kabın dibinde çözünmeden kalan katı kütlesi aşağıda verilmiştir. Buna göre sodyum karbonatın derişimi kaç mol bölü litredir? Peki 60 gram atılmış ya. 7 gramı çözünmemiş. O zaman 60 eksi 7'den 53 gramı çözünmüş diyebiliriz sodyum karbonat için. Peki bu kaç mole karşılık geliyor? N eşittir M bölü MA'dan 53 bölü 106'dan 1 bölü 2 yani 0,5 mol mü? 0,5 mol çözünen madde var. Peki molarite eşittir N bölü V değil mi? Çözünen madde 0,5 mol. Çözeltinin hacmi peki kaç litre? 0,4 litre. 0,4. 0,5 bölü 0,4 yani 5 bölü 4. 5 bölü 4 de 1,25. Yani bunun derişimi 1,25 mol bölü litre, yani cevap D şıkkıdır. Mide yanmaları ve mide ekşimesine karşı yaygın olarak yemek sodası, sodyum bikarbonat tuzunun su ile hazırlanan bazik çözeltisi kullanılır. Bunun için bir çay kaşığı yemek sodası 8,4 gram, bir bardak suda çözülerek 200 mililitrelik sulu çözelti hazırlanır diyor ve içilerek midenin rahatlaması sağlanır. Buna göre bu yöntemle hazırlanan 200 mililitrelik sodyum bikarbonat çözeltisinin derişimi kaç molardır? Peki molarite eşittir N bölü V. Önce çözünen madde. Çözünen maddemiz yemek sodası 8,4 gram. Bunun molünü bulalım. N eşittir M bölü MA'dan.
Kütlesi 8,4 gram olarak verilmiş. Mol kütlesi olan 84'e bölersek 0,1 mol olduğunu görebiliriz. Peki çözeltinin hacmi de 200 mililitre yani 0,2 litre. Peki şimdi yerine yazalım. Mol sayısı 0,1 mol. Çözeltinin hacmi 0,2 litre. Her iki tarafı 10 ile çarpalım, 1 bölü 2. 1'i de 2'ye bölersek 0,5. Demek ki derişimi 0,5 molar, cevap da E şıkkıdır. Sodyum klorür katısının suda çözünmesiyle hazırlanan 3 ayrı çözeltideki sodyum klorür derişimi ve çözünen sodyum klorür kütlesini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3. çözeltilerin hacimleri arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Peki derişimleri verilmiş ve çözünen sodyum klorür kütlesi verilmiş. Peki molarite eşittir N bölü V değil midir? Evet. Ancak bize molleri lazım burada ve N eşittir M bölü MA'dır. Peki öncelikle birinci çözelti için, birincisi için burada biz hacimleri kıyaslayacağız. Peki birinci çözeltideki kütle ne? M. Peki kütlesi M imiş. Mol kütlesi nedir? Mol kütlesi hepsinde sodyum klorür aynı sodyum klorür değil mi? Hepsinin mol kütlesi aynı, MA'sı. O da X olsun. O zaman mol sayısı M bölü X. Peki molaritesi neydi peki birinci çözeltinin? Molaritesi de bakın şu değerden okuyoruz. Molaritesi de 2'ymiş. Molarite yerine 2 yazdım. Eşittir. N yerine M bölü X yazdım. Hatta şöyle yapalım direkt. Şurayı silelim. Biz hacmi arıyoruz değil mi? Molarite ile hacim çarpım durumunda hacim eşittir N bölü M değil mi? Evet. O zaman hacim eşittir N, yani mol yerine M bölü X dedik bölü. Derişim yerine 2 dedik. O zaman birinci aynen alıp ikinciyi ters çevirip çarparsak mx m bölü x çarpı 1 bölü 2 yani m bölü 2x. Hacmi bu şekilde m bölü 2x. Peki ikincisinin aynı işlemleri yapalım. İkincisinde hacim eşittir. İkincisi için mol sayısını bulalım. İkincide kütle 2m. Mol kütlesi yine x. 2m bölü x. 2m bölü x bölü derişim ne peki? Derişim burada 1. 2m bölü x bölü 1'den direkt 2m bölü x. Peki üçüncü. Üçüncüde ise V eşittir. Üçüncünün de molünü bulalım. N eşittir. M'i yani kütlesi 4m. Mol kütlesi de x. 4m bölü x bölü derişimi ne peki? Derişimi de 2. O zaman 4m bölü x çarpı 1 bölü 2 yani 4m bölü 2x. Yani 2'ye böldüm her iki tarafı. 2m bölü x. Peki istersek m ve x değerlerini m ve x'e bir değer verip de bulabiliriz. İstersek de buradan direkt karşılaştırabiliriz. Direkt karşılaştırırsak zaten 2 ve 3'te hacimlerin eşit olduğunu görebiliriz. 2 eşit 3. Birincisinde ise paydası daha fazla. Hem payı az hem paydası daha fazla. Yani 1 burada en küçüktür. Değer verirsek de m ve x değerlerine 1 diyelim mesela. 1 dersek bura 1 bölü 2 olur. Burası 2 olur. Burası 2 olur. 2 eşit 2 büyük 0,5. 2 eşit 3 büyük x.
O zaman 2 eşit büyük x ama burada direkt karşılaştırmayı direkt çarpım olarak karşılaştırma olarak istiyor. O zaman şöyle yapacağız. Değer vermeyelim. Direkt 2m x 2m bölü x'ler eşit. Yani 2 ve 3 direkt eşit gelecek zaten. Şu mesela olmaz. 2 ile 3 eşit gelecekti. Bu gitti. 3'ü de eşit değil. Bu da gitti. 2 ile 3 eşit olacak. 2 ile 3 eşit değil. Bu da gitti. 2 ile 3 eşit değil. Bu da gitti. 2 ile 3 eşit ve birinciyi 4 ile çarparsak 4 ile çarptığımız zaman 2m bölü x olmuyor mu? Yani bunlar eşit olmuyor mu? Evet. O zaman cevap C şıkkıdır. Bu da zaten olmamıştı. Yani 2 ve 3 eşit. Birinciyi de 4 ile çarparsak eşitlik sağlanıyor diyebiliriz.